Bugün çok kolay bir stres atıcı bir squishy yapıyoruz. Streç film, tutkal, el kremi ve ben dudak nemlendirici kullanacağım biraz. Un, makas. Ah. Tutkalı şöyle koymak istedim. Şimdi. Unu çok az kullanmam lazım benim. Siz istediğinizi kullanın. Ben az deyince ben çok oldu. Tamam. Aa, bir de sıvı sabun lazım. Sıvı sabun dökeceğiz. Sıvı sabun dökeceğiz. Konuşamadım ya. Tada tabii ki de oldu ama çok kötü duruyor şimdi. İhtiyacımız olan bir şey daha. Kaşık. Tada. Şimdi bunu karıştıralım birazcık. Un tabii ki de dediğim gibi çok fazla oldu. Ya ama hepsine değmiş sabun. Şimdi parmağımı şıklatınca bunun içine el kremi dökecek. 1, 2. Tada döküldü. Tutkal bu arada, bu el kremi şurada. Bunu biraz karıştır, karıştır, karıştır. Bu arada ben yorumlara baktım. Sonra ben düşündüm, düşündüm ve bu niye olmadığını düşündüm. Sonra YouTube'da yorumlar nasıl açılır diye yazdım ve açtım ama yine de yazılmıyordu yorum. Yorumlara bakıyordum. Her gün baktım. Bugün bile baktım. Ama yine de olmadı. Sonra ben en sonunda dedim ki yeter dedim. Ve baktım. Bir uygulama yükledim. Uygulama dedi ki bana çocuklara özel video olduğu için, çocuklar aile gözetiminde olduğu için yorum atamıyorlarmış. Bu yüzden olmuyordu. Neden olmadığını bu sayede öğrendim.
Öğrendim ve şu karara verdim. Artık çocuklara göre değil, yetişkinlere göreyi seçeceğim. Bu sayede yorum atabileceksiniz. Bu videoya atamazsam ne yapacağımı bilmiyorum. Sanırım kanalımı sileceğim. Evet. <laughs> Olmazsa kanalı sileceğim. Buna karar verdim. Silmeyeceğim. Asla silmeyeceğim. Yorum olmazsa bile bu kanal devam edecek. Şimdi bana en çok yardım eden şey elleri kullanıyorum. Çok güzel bu arada. Birazcık renk alsın mı? Bu arada çok iyi. Kurabiye gibi. Biz en iyisi bundan kurabiye yapalım. Tutkal bunun yapışmasını sağlamış. Slime yaparız. Bu mükemmel oldu. Tamam. Dursun. Çok fazla un harcadım. Annem beni <laughs> dövecek. Şimdi şöyle yaptım. Aa, sadece bu kadar. Arkadaşlar mükemmel oldu. Evde mutlaka siz de deneyin. Bakın şuna. Çok güzel. Bunun yerine sizinle biz ne yapalım söyleyeyim mi? Kek. Çok güzel hamur açarız. Şimdi birazcık da deterjan döktüm. Elimi kullanmayacağım ama bunu da şu an. Şu an el değil. Kaşığımı attım ben. Bir de ben buraya sizden gizli su döktüm. Birkaç damla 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 su döküyorlar ya hani, onlardan kullanıp bunun içine gizli gizli birazcık döktüm. Bu arada mükemmel olmuş. Tamam. Tamam. Videoyu çok az durdurdum. Açtım. Bunu ziyan edemem ben. Ben bunu etmem. Etmem. Ama ettim üstünü. Tamam, bunu biraz daha karıştırayım çünkü üstünü biraz daha döktüm. Elimiz tutkal olsun, kaşık olmasın.
Benim bir tane bozulmuştu zaten. Onu kullanacağız. Bu arada siz renk katmak zorunda değilsiniz. Ben renkli olsun. Renk severim. Çok güzel oluyor. Şimdi buzluktan çıkarttım gördüğünüz gibi. Açılmıyor. Açılmıyor. Arkadaşlar halini gördünüz. Hareket etmiyor. Kabul etmiyor etmeyi. Biz bunu kaşığı kullanıp içinden çıkartacağım. Birazcık sizin için. Biraz renkli olsun. Burada gerçekten gördüm. Bir YouTuber yaparken gördüm. Şeye benziyor. Bunun kapağının içinde kalmıştı. Kurabiye kapağından çıkan parça. Bunu çöpe atma zamanı gelmiş. Çöp oldu maalesef. Tamam. Ama nemlendirici koyuyordu kadın. Nemlendirici koy dediler. Tarifine uygun yapıyorum. Kafama göre değil. Kafama göre ben artık bir şey yapmıyorum. Çünkü bir kere yaptım ama çok kötü oldu. Onu bir daha şimdi böyle birazcık oluyor ama yapış yapış gördüğünüz gibi. Ve elime bakın. Üstüne biraz daha un koymayı istedim. Buralar un oldu. Ben bunu ne yapacağım? Üstüne dökeceğim tabii ki de. <laughs> Bu da daha güzel oldu şimdi. Kıvamına geldi. Çok az tutkal. Aa, elime dökülüyordu. Ben alışmadım ki bu tutkala.
Siz evde katiyen denemeyin. Ya deniyorsanız da benim kadar madde koymayın. Tutkal koyulmuyordu normalde. Ben biraz daha sağlam olması için tutkal koymaya karar verdim. Bu benim kendime özgü fikrimdi. Siz ister tutkal koyun ister koymayın. Ama şey koymayın. Tutkal slime yaparken kullanılıyor. Ama sıvı yapıştırıcı falan koymayın. Çok iyi olmuyor çünkü ben denedim bunu. Olmadı. Telefonda böyle çok kötü görüldüğünü fark ettim. Ama şu an o kadar güzel ki. Oo, çok iyi. Şimdi bu güzel olmaya başladı. Bunu yapıyor, kim topluyor diye düşünebilirsiniz. Ben topluyorum. Buraların tamamını ben toplayacağım yani. Çok yakın oldu. Şöyle bakın. Rengi pembemsi oldu. Şimdi batır batır. Bir de ben videoları durduruyorum. Durdur yap, durdur yap yapıyorum. Durdur yap, durdur yap yaptığım için de siz bazı şeyleri görmüyorsunuz ama bayağı şeyler oluyor. Yanlış oldu mu ben durduruyorum ve yapmam gereken her şeyi yapıyorum. Un, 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 un. Bu arada unu hatırlatan hiçbir şey yok. Sadece rengi birazcık şey. Ama tam bir kurabiyeye benziyor. Bu yaptığım en güzel şeylerden biri oldu. Bu arada elimin pembeliği de gitti sayılır. Bunu ben birazcık dolapta bekletmeye karar verdim. Birazcık dursun. Ben o sırada buraları temizleyeyim ve streç filmleyelim bunu ve yüz çizelim. Çok güzel olacak. Tamam, her şeyi ben yaptım. Bu çok az durdu bu arada dolapta. Hızlı topladım. Güzel olmuş ama. Şimdi bu dursun kenarda. Ağzını kapatalım. Dursun. Streç film ve makas.
Bu ıslanmış. Kurulamam lazım. Kuruladıktan sonra kuruladım. Ha, burada. Şunu bilmiyorum. <gasps> Streç filmim bitti. Neyse, almaya giderim bugün. Siz sorun etmeyin. Ben bulurum bir yerden. Koyduktan sonra bir tane şöyle, bir tane böyle ve finish. Bu poşet gibi görünüyor ama streç film. Böyle daha güzel bence. Açalım bir bakalım. Şekil verelim. Top ol. Top halinde koyalım. Evet. Yabancı Türk müsün? Hayır. Yabancı Türk değilim bu arada. Türk'üm. Sadece bazı kelimeleri unutuyorum. O yılan evini de unutmadım. Diyeyim şimdi de. Onu ben daha yapmadım ama canlı olarak yapmayı düşünüyorum. Şurayı birazdan mı kessek? Güzel dursun. Oo, çok güzel oldu.